Şimdi maalesef toplumumuz bilerek bu şekilde ikiye ayrılıyor. İkiye ayrıldığı zaman, iki kutba ayrıldığı zaman gerçekleri görmek iki taraf için de mümkün olmuyor. Peki bu ne işe yarıyor? İki tarafın başına çoban gibi dikilmiş insanlar varsa o insanların, o yöneticilerin işine yarıyor. Adamın hiçbir şey yapmaya ihtiyacı yok. Bir tarafta eline Kur'an-ı Kerim'i alıp işte dini bazı söylemler söylediği zaman onun peşinden gidenler oluyor. Diğer tarafta ise işte ben Atatürkçüyüm, ben işte şucuyum, milliyetçiyim, bilmem neyim falan filan dediği zaman onun peşinden gidenler oluyor. Yeter ki o topluluğun başına geçmiş olsun. Bunun sonucunda ne oluyor? İşte bunun sonucunda biz bir arpa boyu yol alamıyoruz. Herkesin hırsızı kendisine iyi hırsız. Görünmeyen el. Orayı görmeyeceksin. Onlar yaptığında bilmeyeceksin. Sesini çıkarmayacaksın. Niye? Çünkü sen bu tarafın koyunusun. Onlar da o tarafın koyunu. Merhaba arkadaşlar, merhaba canlar. Ee, bugün biraz daha böyle keyfi sohbet gibi e, konuşalım istedim. Genelde sohbetimizde oluyor tabii ki, konuşmalarımızda, görüşmelerimizde ama e, bugün biraz daha e, farklı konuşmak istedim. Nedenini de söyleyeyim. <laughs> E, çünkü e, biraz dertliyiz. Derdimiz tabii ki kendi adımıza değil. Yani kendi adıma dertli değilim, hamdolsun. Şöyle kameramızı da düzeltelim. Evet, derdim kendi adıma değil arkadaşlar. Derdim milletim adına, ülkem adına, halkım adına. <laughs> O yüzden dertliyiz. Zaten bu videoları da o yüzden çekiyorum. Ee, gerçekten e, anlaşılamayan şeyler var. İnanın e, benim de e, anlamadığım, <laughs> anlamak istediğim, e, aslında biraz anlar gibi olduğum ama o kadar ileriye gittiğimde de e, kendi kendime yakıştıramadığım bazı durumlar var. Şimdi bazı arkadaşlar maalesef bizim çok rahat, keyifli, rahat bir durumda, hiçbir sıkıntının olmadığı bir ülkede yaşadığımızı zannediyorlar. Hani dedim ya, bu sohbetleri, bu konuşmaları, bu anlattık, anlattığım şeyleri, bir şeylere, insanları uyandırmak adına e, yaptım, yapıyorum.
Halen de onun için yapıyorum. Ama dediğim gibi bazı arkadaşlar e, o kadar olayları farklı yerden, farklı yönden görüyorlar ki. Geçenlerde bir tanesi bana bir dokundurma yapıyor. E, sen işte o taraftan da değilsin, bu taraftan da değilsin diye. E, yani e, şimdi arkadaşlar zaten bizim meselemiz o taraftan ya da bu taraftan olmak mı? Yani <clears throat> bunlar benim bir zamanlar birlikte dini eğitim aldığım insanlar. Yani şu anda esas meseleyi şucu ya da bucu, şu taraftan ya da bu taraftan olmak gibi adlandırıp laf sokmayı kendisine e, nasıl söyleyeyim bir e, hani zafer kazanmak gibi falan gibi bir şey görüyor galiba. E, <coughs> en başta bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi maalesef toplumumuz bilerek bu şekilde ikiye ayrılıyor. İkiye ayrıldığı zaman, iki kutba ayrıldığı zaman gerçekleri görmek iki taraf için de mümkün olmuyor. Peki bu ne işe yarıyor? İki tarafın başına çoban gibi dikilmiş insanlar varsa o insanların, o yöneticilerin işine yarıyor. Adamın hiçbir şey yapmaya ihtiyacı yok. Bir tarafta eline Kur'an-ı Kerim'i alıp işte dini bazı söylemler söylediği zaman onun peşinden gidenler oluyor. Diğer tarafta ise işte ben Atatürkçüyüm, ben işte şucuyum, milliyetçiyim, bilmem neyim falan filan dediği zaman onun peşinden gidenler oluyor. Yeter ki o topluluğun başına geçmiş olsun. Bu rahat, konforlu bir alan. Ama bu ülkede ne yanlış gidiyor? Bu ülkeyi biz nasıl daha ileri götürebiliriz diye sorgulama ihtiyaçları bile olmuyor. Ülke ne kadar geriye giderse gitsin, ne kadar zarar görürse görsün önemli değil. Önemli olan artık bunların bu toplum, toplulukların başında rahatlarına uygun bir şekilde seyr-i sefa sürmeleri oluyor. Peki bunun sonucunda ne oluyor? İşte bunun sonucunda biz bir arpa boyu yol alamıyoruz. Herkesin hırsızı kendisine iyi hırsız. Görünmeyen el. Orayı görmeyeceksin. Onlar yaptığında bilmeyeceksin. Sesini çıkarmayacaksın. Niye? Çünkü sen bu tarafın koyunusun. Onlar da o tarafın koyunu. Anlatabiliyor muyum? Her iki taraf için de maalesef zaman zaman geçerli oluyor. İktidarı kim ele geçirirse ama ben işte bunu daha önce ben işte bunu daha önce birlikte dirsek çürüttüğüm arkadaşlarımdan da gördüğüm zaman, yani çocukları torpille bir yerlere getirilmiş, kendileri bazı imkanlardan faydalanmış, bazı noktalara getirilmiş ve bedavadan milletin vergileriyle bir yerlere gidiyor ve o ondan dolayı böyle e, sevap kazandığını falan zannedebiliyor. Mesela böyle tanıdıklarım falan var. Maalesef Yani işte e, din bu mudur? Yani sen böyle yaparak zaten milletin parasıyla, milletin vergisiyle bir yerlere gezmelere gittiğin için milletin dinden nefret ettirdin ya. Yani kardeşim sen bunları artık birazcık gör lütfen. Yani taraf tarafgir olmamak zorundayız. Zaten bu toplumda bir yerlere gelmek istiyorsak toplumcak, yani tüm millet olarak, tüm ülke olarak bir şeyleri başarmak istiyorsak tarafgir olmamak zorundayız. Tarafgir olduğun zaman kendi kötünü görmüyorsun. Kendi hırsızını affediyorsun. Bir kere her şeyden önce bizim dinimizde böyle bir şey yok. Ha bana diyorlar ki bazıları sen işte o taraftan mısın? Ya hayır kardeşim, ben şucu da değilim, bucu da değilim. Ben o tarafı da desteklemiyorum, bu tarafı da, ama şöyle bir şeyi destekliyorum ben. Yapılan yanlışları görmeliyiz ve nerede hata yapıyorsak bunu etrafımızda da anlatmalıyız ve düzeltmeliyiz. Bunu yapmadığımız takdirde ben ne anlatırsam anlatayım burada, sosyolojiye dair ya da dine dair, İslam'a dair bunların hiçbir anlamı olmayacak ki. Bu söylediğim arkadaşlar gidiyorlar belli yerlerde dini anlatıyorlar. Ya sen dinin en önemli şeyini, yani düsturunu yerine getirmiyorsun. Sen işte devlet bana veriyormuş, ben de sesimi çıkarmayayım, bunları kullanayım rahat rahat diyerekten hesabını sormadan kullanıyorsun sana bahşedilen, verilen milletin vergileriyle ödenmiş şeyleri. Yurt dışına gidiyorsun onlarla. Ya sen bunları yaptığın zaman gidip orada anlattığın dinin ne kıymeti oluyor ya? Yani gerçekten de sen nasıl bir dine inanıyorsun ki kendi yaşantın tamamen farklı. Orada yaptıkların farklı, söylediklerin tamamen farklı. Sen yetimin malını yediğin zaman cehennem ateşi e, midene giriyor, ağzından girmiş oluyor, karnına gidiyor. Bu buna benzer ayetleri Kur'an-ı Kerim'den anlattığın zaman nasıl anlatabiliyorsun? Kendin yapıyorsun aynı şeyleri. Bunu yapanlara ses çıkarmıyorsun. Bu normal bir şey mi arkadaşım? Bu normal bir şey mi? Sonra da beni bunları eleştirdiğim için suçluyor. Ben ocu da değilmişim. Onlarla birlikte bir şeyler de yapamamışım. Kendileriyle birlikte bir şey de yapamamışım. Ya sizin gibi bir şey yapacağımı zaten yapmayayım daha iyi kardeşim. Gerçekten ben o günaha niye girmek isteyeyim ki?
Yani bizim esas amacımız, esas emelimiz bu muydu? Bu muydu? Yani yirmi yıl önce bize yapılan haksızlıklara, başörtüsü yasağına vesaire karşı çıkarken bunu böyle bir şeyleri getirmek için mi biz uğraştık? Allah aşkına bir dön de kendine sor ya. Bir aynaya bak da kendine bir sor. Tamam efendim, diğer taraf daha kötü, onlar gelirse şöyle böyle. Tamam, haklı olabilirsin. Onlar gelirse şöyle böyle, onlar da yanlış şeyler yapabilir, yapıyor olabilir. Yapabilecek de olabilir. Onlarda da öyle bir potansiyel var. Onu kabul ediyorum. Tekrar aynı kötülükleri yapabilirler de. Bunu da kabul ediyorum ama sen kendini bir sorgula. Biz bunun için mi geldik? Daha iyisini biz yapamaz mıyız ya? Ya biz birilerini zengin edip kaşhanelerde yaşasınlar diye mi getirdik bütün bu düzeni? Getirmeye çalıştık. Onun için mi bu kadar e, kendimizden bir şeyler verdik ya? O, onun için bu kadar uğraştık. Yürüyüşler yaptık, bilmem ne yaptık. Sen bunu bir sorguluyor musun arkadaşım? Sen niçin geldin ya? Sen niçin e, o kadar uğraştın? Sana bir yerde bir e, öğretmenlik verilsin de ondan sonra <clears throat> maaşa bağlan. E, ondan sonra belli zamanlarda yurt dışına gönder, rahat yaşa, çocuklarına da torpil yapılsın. Ya senin uğraş amacın bu muydu? O zaman yazık. Eğer sen senin uğraşın amacın bu idiyse sana yazıklar olsun. Sen böyle bir dünyalık için uğraşıp da milletin karşısına dini anlatmak için çıkıyorsan o zaman sana yazıklar olsun. Ben başka bir şey demeyeceğim ya. Çıkmış bana sen onlardan da değilsin, bizden de değilsin, onlardan da bir şey kazanamadın, bizden de bir şey kazanamadın der gibi konuşuyor. Ya ben böyle milletin kanının iliğini eme eme bir şeyler kazanacaksam kazanmayayım zaten. Senin bu bakış açından dolayı biz şu anda yaşadığımız her türlü ekonomik sıkıntıları yaşıyoruz. Her anlamda geri kalıyoruz. Yalan mı? üç yüz beş yüz yıldır İslam dünyası geri kalıyor ya. Neden? İşte bu mantıktan dolayı bir iki tane e, Hutilerle Tutsiler, bu Hutilerle Tutsileri örnek vermiştim daha önce, yine vereceğim. E, Afrika'da e, birbirinden aynı yerde yaşamış, aslında soyları da aynı yerden geliyor. Siyahi vatandaşlar bir ülkede. E, bir tarafına e, sanırım Danimarka mıydı bilmiyorum. Bunları sömüren bir ülke. Bir tarafa diyorlar ki siz Hutilersiniz. Bir diğer tarafa da siz Tutsilersiniz. Tutsilerin kafatası biraz daha büyük olurmuş. Ufak tefek aralarında sosyal farklar var vesaire. Bunları bu şekilde bir birbirlerine düşürüyorlar. Sürekli birbirleriyle mücadele ederlerken ortada ne var ne yoksa ülkelerindeki bütün zenginlikleri alıp yurt dışına çıkarıyorlar. E şu an bizim ülkemizdeki duruma bir bakın Allah aşkına ya.
Her türlü üretimi bitirdiler. Çiftçiler yok ediliyor. İklim kanunu getirilerek daha da fazla yok edilmesi için uğraşılıyor. Sonuçta yapay et vesaire getirilmeye çalışılacak. Bu yapay etlerin şirketleri kime ait olacak arkadaşım? Ha, ben Konya'da yaşıyorum. Konya'da e, maalesef şeker fabrikaları kapatıldı ya. Satıldı, kapatıldı. Niçin kapatıldı? E, yurt dışından bir büyük Amerikan firması buraya mısır şurubu satabilsin diye kapatıldı. Niye kapatılıyor benim fabrikalarım? Bunu hiç araştırdın mı? Bunu hiç sorguladın mı? Dışarıdan nasıl destekler alarak milletvekilleri burada kulis yapıyorlar? Dışarıdakilerin malı getirilsin burada satılsın da Türkiye'deki üretim bitsin diye. Onu biliyor musun sen? Senin destek verdiğin yerlerde de aynı şey var. Ve sana da yerli milliyiz diye yutturuluyor. Neden ekonomik kriz bu şekilde? Neden Türk lirasını tutmak için bu kadar çok e, yabancı para faizle Türkiye'de tutululuyor şu anda? Carry trade diye bir şey var. Senin haberin var mı bunlardan? Carry trade denen şeyden senin haberin var mı? Dolara şu anda yüzde yirmi beş otuz faiz veriyor Türkiye. Ancak bu şekilde doları tutabiliyor. Doların daha çok yükselmesini engelleyebiliyor. Daha çok yükselse çok daha fazla enflasyon olacak ve daha çok batacağız. Bundan haberin var mı? Belki yükselse üreticiler için daha iyi olacak. O ayrı mesele de o konulara girmiyorum şu anda. Aşağıya linkler bırakacağım. Linklerden bak. Bana sen şucu da değilsin, bucu da değilsin derken utanarak bak. Evet, ben şucu da değilim, bucu da değilim. Ben bu ülkeciyim. Ben bu ülkenin çıkarını düşünüyorum çünkü. Benim için önemli olan bu. Ya yani sadece bu ülke değil tabii ki. Önce bu ülke, önce kendi yaşadığım ülke, önce kendi e, ülkem, kendi ülkem, kendi ülkemi kalkındıracağım ki başka yerlere de destek olabileyim. Ama bunun da belli doneleri var. Bunun da belli özellikleri var nasıl yapman gerektiğine dair. Dediğin gibi ben şucu bucu olmadığım için bir şeyleri kapamamış, bir şeyleri kazanamamış olabilirim. Şükürler olsun. Yoksa onun hesabını nasıl verirdim? Benim şu an alnım ak. Alnım açık. Yüce Rabbimin huzuruna da öyle gideceğimi düşünüyorum. İnşallah Yüce Rabbim huzuruna kul hakkı yemeden gitmeyi nasip etsin. Sen dışarılarda, yurt dışlarında milletin vergileriyle keyif sürmenin hakkını nasıl ödeyeceksin? Bir de gelip burada dini konuları anlatıyorsun. Onu bir düşün. Sen onu düşüneceksin.
Neyse, şimdilik bu kadar diyelim. Ee, arkadaşlar <laughs> biraz içimi döktüm. Biraz sohbet ettik. Aslında bugün başka şeylerden bahsedecektim. Yine işte e, neden e, işte İslam neden tanımalıyız, neden bilmeliyiz vesaire gibi. İnşallah bunları da haftaya konuşuruz. Bu arkadaşların gösterdikleri şekilde değil, onu söyleyeyim.